Merhaba sevgili gençler. Kalıtım konusunun üçüncü videosuyla karşınızdayım. Bu videoda bağlı ve bağımsız genleri göreceğiz. Tam anlamıyla sağlam adımlarla gitmek istiyorsanız kalıtımın bundan önceki videolarını da izlemeyi unutmayın. Hadi o zaman başlayalım. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi bağlı ve bağımsız genden bahsedeceğim demiştim. En basit olan bağımsız gen, oradan başlayalım. Bağımsız gen alel genlerin farklı kromozomlar üzerinde bulunmasıdır. Mesela arkadaşlar şu şekilde bir e, kısım çizelim. Burada bir A geni olsun. Şurada da küçük bir A geni olsun. Bunlar alel genler midir? Biri anneden biri babadan gelen. Bunlar farklı kromozomlar üzerinde midir? Şu bir kromozom, şu bir kromozom gibi değerlendirirseniz farklı kromozomlar üzerinde bulunduğunu anlayabilirsiniz. Yani bağımsız gende aslında çok kafamızı karıştıracak bir şey yok. O zaman gelelim bağlı genden devam edelim. Bağlı gen iki ya da daha fazla genin aynı kromozom üzerinde bulunmasına denir. Yani arkadaşlar biraz önce çizdiğimizde A ve B, biraz önce ne yapmıştık? Bir tane farklı kromozom vardı. Yani şu şekilde yapmıştık. Bir büyük A demiştik, bir de küçük A demiştik değil mi? Bu neydi? Farklı kromozomlar üzerinde bulunuyordu. Burada ise aynı kromozom üzerinde bulunmasına bağlı gen diyoruz. Yani bir kromozom üzerinde birden fazla gen olacak arkadaşlar. Şunları unutmuyorsunuz. Bağlı genler gametlere kesinlikle birlikte giderler arkadaşlar. Siz şu kromozomu birbirinden ayıramazsınız. Sadece bir şeyle ayırabiliyoruz. O da krossing over'la arkadaşlar. Crossing over olmadıkça bağlı genler birbirinden ayrılamaz ve gametlere ne yapar? Birlikte giderler. Aynı zamanda arkadaşlar bağlı genlerde genler arasındaki uzaklık ne kadar fazlaysa krossing over gerçekleşme ihtimali de o kadar fazla oluyor. Bunun için örnek üçe birlikte bakalım. Hemen örnek üçe gidelim. Örnek bir, iki ve üç. Örnek üçe geldik. Şimdi X, R, T, S bağlı genler olup yani bunlar hepsi bir kromozom üzerinde bulunuyorlar. X, R, T, S. Bunların nerede olduklarını bilmiyorum. E, krossing over yüzdeleri şöyledir demiş. Verilen genlerin kromozom üzerindeki sıralanışı nasıl olmalıdır diyor. Ne demiştik arkadaşlar? Genler arasındaki uzaklık ne kadar fazla ise krossing over gerçekleşme ihtimali de o kadar fazla olur demiştik. O zaman burada X T yüzde elliymiş krossing over, T S de yüzde elliymiş. O zaman burada en fazla baktığım zaman yüzde elli değer olduğu için hemen ne yapıyorum arkadaşlar? Bir sayı doğrusu gibi bir şey çiziyorum.
X e, buraya diyorum. T'ye de atıyorum ortaya diyeyim. Buranın mesafesi ne olsun? yüzde elli olsun. Şunu yazdım mı? Yazdım. T S neymiş? yüzde elliymiş. O zaman T S'yi şuraya da yazabilir miyim? Şu, şu kısma bir yere de yazabilirim değil mi? Nereye yazacağımı bilmiyorum. Ee, bakayım. X R diyor. X R yirmiymiş. R'yi bu tarafa yazabilir miyim? Yazabilirim. Ee, ama R T, bakın hepsini kontrol etmem lazım. Düzgünce yazmam lazım. R T yüzde otuz diyor. Şimdi sen R'yi eğer buraya yazarsan, e, buraya ne dedin? E, R, X R dedin, yirmi dedin değil mi? yirmi, elli daha ne oluyor? yetmiş oluyor. R T için. R T yetmiş miymiş? Hayır. O zaman R ne tarafta? Bu tarafta değil. Bu tarafta değil. Hemen ne yapalım? Düzeltelim. Hemen. İşte bu şekilde yazmayı öğreneceğiz. O zaman R'ye nereye yazıyorum? Buraya yazıyorum. O zaman R T neydi? otuzdu. X R neydi? yirmi idi. Evet, bunları yazmış olduk değil mi? O zaman T S arası neresi oluyor arkadaşlar? Burası oluyor ve orası da ne olmuş oluyor? yüzde elli değeri olmuş oluyor. Yani ben arkadaşlar bakın X ve T'yi, T ve S'yi yazdıktan sonra diğerlerini yazması biraz daha kolay oluyor ama sağına ya da soluna yazabiliriz. Onu hepsini birbiriyle bağlantı kurarak yazmayı değerlendiriyoruz. Tamam, tamam mı? Anlaştık mı? Bunu tekrar dinlemenizi önemsiyorum arkadaşlar. Lütfen buna dikkatlice bir defa daha bakın. O zaman gelelim kaldığımız yerden devam etmeye. Örnek üçe baktık ve anladık. Yani genler arasındaki uzaklık ne kadar fazla ise krossing over gerçekleşme ihtimali de ne oluyormuş? O kadar fazla oluyormuş. Gelelim üçüncü önemli kısmımıza. Bunlar hep kapgeç bilgiler arkadaşlar. Şu üç tane verdiğim şey sizin için kapgeç bilgisidir. Bunları e, özümseyin, çok iyi anlayın. Bunlar size soru e, çözme bakımından çok hız kazandırır. Krossing over yoksa arkadaşlar ben ne yapamıyordum? Bağlı genleri ne yapamıyordum? Ayıramıyordum. Bunlar gametlere birlikte gidiyordu değil mi? Şimdi krossing over yoksa bağlı genleri taşıyan homolog kromozomlar üzerinde birden fazla heterozigot alel çifti olsa bile gamet çeşidi hesaplanırken bir heterozigot alel varmış gibi düşünmeliyiz. Şimdi bu biraz kafanızı karıştırabilir. Şimdi demek istediğim şu arkadaşlar. Hemen yapıyorum. Şuraya bir tane yuvarlak çizdim. Buraya A, B dedim. Büyük A, büyük B dedim. Şuraya da küçük A'ya küçük B diyorum. Tamam mı? Şuraya da ne diyeyim? Büyük C'ye küçük C diyeyim.
Şimdi burada bağlı gen ne arkadaşlar? Bağlı gen şurası. Şurayla şurası bağlı gen değil mi? Karşılıklı olduğu için. Şurası e, hemen renk değiştireyim göstereyim size. Şurası bağımsız gen oluyor. Şurası ne oluyor arkadaşlar? Bağlı gen oluyor. Şimdi bana diyor ki krossing over yoksa ne yapacağım diyor. Bakalım bağlı genleri taşıyan homolog kromozomlar üzerinde birden fazla heterozigot alel çifti olsa bile. Bakalım heterozigot neresi? Büyük A küçük A heterozigot mu? Evet. Büyük B küçük B heterozigot mu? Evet. Birden fazla heterozigot alel çifti var mı? Var. Ancak arkadaşlar krossing over olmadığında ben ne yapamıyordum? Bağlı genleri birbirinden ayıramıyordum değil mi? O zaman ben ne saymalıyım burayı? Bu bağlı bir gen olduğu için buranın komplesini bir gibi saymalıyım. Aslında iki heterozigotum olmasına rağmen bir saymalıyım. Şurası da zaten farklı bir heterozigot. Burayı da bir sayıyorum. Bir bir daha iki tane heterozigot varmış gibi yapıyorum. Şimdi burada kısaca bir açıkladım. Yine birlikte ne yapalım? Örnek bire bakalım arkadaşlar. Hadi devam edelim. Örnek bire bakalım. Şimdi burada arkadaşlar krossing over olmadığında e, bağlı bir genim var. A, B, C bunlar birbirine bağlı. Küçük A, küçük B, küçük C de birbirine bağlı. Burada da bağımsız bir gen var. Büyük D, küçük D. Şimdi krossing over olmadığında bağlı genleri birbirinden ayıramıyorduk değil mi arkadaşlar? O zaman burada aslında şurada baktığınız zaman üç tane heterozigot olmasına rağmen bir, iki, üç heterozigot olmasına rağmen bu bağlı gen olduğu için bunu ne yapıyorum? Heterozigot derecesine bir sayıyorum. Şurayı da heterozigot derecesi olduğu için burası da bir. Toplamda kaç tane heterozigotum var? iki. Gamet çeşidi formülümüz iki üzeri n arkadaşlar. N dediğimiz şey melez karakter sayısıdır. Bu kromozom olayında yani bu, bu gende kaç tane heterozigot var? iki tane. iki üzeri ikiden dört çeşit gamet oluşabilir diyeceksiniz arkadaşlar. Anlaştık mı? Biraz önce krossing over olmadığındaki durumu da birlikte görmüş olduk. Gelelim daha farklı bir örneğimize. E, bir krossing over yoksayı görmüştük. Şimdi ne yaptık? Krossing over varsa ona bakacağız arkadaşlar. Gamet çeşidi hesaplanırken bağımsız genlerde olduğu gibi tüm heterozigotlar sayılır. Yani hemen şuraya geliyorum arkadaşlar. Bir tane yine çizeyim. Yandaki örnek bir kalsın. E, buraya ne yazdım? Büyük A, büyük B, büyük C yazdım. Küçük A, küçük B, küçük C yazdım. Şuraya da büyük D'ye küçük D diyorum. Şimdi krossing over varsa ne yapabiliyorduk? Bağlı genleri birbirinden ayırabiliyorduk değil mi? O zaman burada heterozigot çeşidi, şurası bir heterozigot. Bunu krossing over'la ayırabilirim. Daha sonra Şu bir heterozigot. Bunu da ayırdım. Daha sonra bu bir heterozigot. Bunu da ayırdım. Ve şu da bir heterozigot mu? Evet, bu zaten ayrıca başına. Başlı başına. O zaman bir, iki, üç, dört tane heterozigot mu olmuş oldu? Evet. Gamet çeşidi ne ile hesaplanıyordu? iki üzeri n'den de iki üzeri dörtten de on altı çeşit gamet oluşur diyeceğim arkadaşlar. Tamam mı? Örneğimize bakacak olursak burada şu bir heterozigot, bu bir heterozigot, bu da bir heterozigot. Yani krossing over şurası bağlı bir gen olmasına rağmen crossing over'la bunu ayırabileceğim için heterozigot genleri ne yapıyorum arkadaşlar? Hepsini birbirinden bağımsız olarak kabul ediyorum ve bir, iki, üç tane heterozigot var gibi değerlendirip sekiz çeşit gamet oluşur diyorum. Bu şekilde ne yapıyorum arkadaşlar? Crossing over olup olmamasına göre sorumuzu değerlendiriyoruz. Gelelim. Şimdi genellikle arkadaşlar ÖSYM'nin de sevdiği kafa karıştırıcı sorulardan bir tanesi. Bu soru tarzı arkadaşlar gelirse A Y T kısmında karşınıza gelebilir. O yüzden hani eleyici soru tarzlarından birisi olur. Çünkü bu bir zaman alıcı bir soru olduğu için arkadaşlar T Y T'de bunu sormazlar. T Y T'de çünkü zaman sıralama sınırlaması var. Yani yetiştirme problemi var. T Y T genellikle hızı ölçüyor. Yani aslında çok e, bilgiyi ölçen, hani tabii ki de bilgiyi de ölçüyor ama aman aman bilgiyi ölçen A Y T kısmı. Bu da yine bir A Y T sorusu olarak karşınıza gelebilir. Şimdi arkadaşlar e, burada şu şekilde bir sorumuz var. Bu sorumuz diyor ki bize e, bu soruda hücre yüzde altmış crossing over'la yüzde kırk da crossing over'sız olarak gamet oluşturuyormuş. Bu durumda sonuç olarak sonuçta oluşacak gametlerin oranlarını bulacak olursak biz. Şimdi crossing over'la ne yapıyorduk? Hem gametleri birbirinden bağımsız olarak değerlendiriyorduk. Yani hemen çok karalamadan, sizin kafanızı karıştırmadan hemen ne yapıyorum arkadaşlar? Kısaca bir açıklayayım. Şimdi crossing over olmadığı sürece bağlı genleri birbirinden ayırabiliyor muyduk? Ayıramıyorduk değil mi? O zaman crossing over'sız olduğu durum belli. Yani büyük A'ya büyük B bir, küçük A'ya küçük B bir olacak değil mi? Başka ayıramam. Crossing over'sız ihtimal kaçmış? kırkmış. O zaman yirmiye yirmi de hemen paylaştırıyorum. Bizim için e, kalış, karıştırılabilecek olan kısım crossing over'lı kısım. Şimdi crossing over'lı da hem A, e, içinde ne olacak arkadaşlar? Büyük A büyük B olacak. Hem küçük A küçük B olacak. Şimdi diyeceksiniz ki öğretmenim biz zaten crossing over'sız kısımda bunları aldık. Niye over'lı kısımda bunu alıyoruz?
Burası farklı bir grupta arkadaşlar. Şurası farklı. Yani siz orada aldım burada niye alıyorum gibi düşünemezsiniz. Soruyu yanlış çözersiniz. Crossing over'lının içerisinde kesinlikle over'sız ihtimal de göze almamız gerekiyor. Mesela crossing over'lıda ne olacak? Büyük A'ya küçük B olacak ya da küçük A'ya büyük B olacak. Burada gördüğünüz gibi. Burada dört ihtimal oluşuyor gördüğünüz gibi. Ne yapıyoruz? Hatta bunu şuradan da düşünebilirsiniz. Ee, bir öğretmenim siz biraz önce bize söylemiştiniz. Ee, ne yapıyorduk? Bağlı genleri crossing over'la ayırabiliyorduk. E, burada bağlı bir gen var ama heterozigot derecesi iki. Ben buradan dört tane gametin oluşacağını zaten ne yapıyorum? Biliyorum. Değil mi arkadaşlar? Peki crossing over'sız olduğunda ne yapıyorduk? Bağlı genleri ayıramadığımız için e, heterozigot değerini bir olarak kabul ettiğimiz için iki üzeri birden iki tane gamet oluştuğunda buradan görebiliyorduk. Yani daha önceki bilgilerimizde bu şekilde tekrar etmiş olduk. Peki bunun ihtimali kaçtı? yüzde altmıştı. altmışı dörde bölüyorum. on beşer ihtimal kalıyor. Ve e, şu kısımla şununla şu şunlarla aynı olduğu için yirmi ile onu top, on beşi topluyorum. otuz beş büyük A B, otuz beş küçük A B ve geri kalan yüzde on beşer ihtimallerde diğer gametleri meydana getirmiş oluyor. Bunu arkadaşlar doğru yapıp yapmadığımızı kontrol etmek için de bütün değerleri topladığınızda yüzde yüzlük bir sonuca varmanız gerekiyor. Buradan da doğru yaptım mı yapmadım mı diye kodlaya yani kontrol edebilirsiniz. Lütfen e, bu soruyu tekrar dinleyin arkadaşlar. Sınavda karşımıza gelebilir. Denemelerde de karşımıza gelebilir. Test kitaplarında buna benzer soru tarzları var ve genellikle çözemeyip öğretmeninize çözdürüyorsunuz. Ama bunu izlerseniz artık sizden kaçmayacak bir soruyla karşılaşmış olacaksınız. Gelelim son örneğimize arkadaşlar. Bu videomuzun son örneği. Diyor ki bize hemen e, büyük A, büyük A, büyük B, küçük B, küçük C, küçük C, büyük D, küçük D genotipli canlıdan büyük A, küçük B, küçük C, büyük D genotipli gamet oluşturma olasılığı nedir diyor. Şimdi arkadaşlar gamet çeşidi formülümüzü unutmuyorsunuz. iki üzeri n gamet çeşidi formülüm. Burada heterozigotum kaç tane? Büyük B, küçük B var, büyük D, küçük D var değil mi arkadaşlar? O zaman onun dışındakilerde yani şuradan ne gelecek? Büyük A gelecek. Buradan ne gelecek? Küçük C gelecek. Başka bir şey gelme olasılığı yok. Ancak buradan büyük B gelebilir, küçük B gelebilir. Buradan büyük D gelebilir, küçük D gelebilir değil mi? Farklı özellikler var. O yüzden gamet çeşidinde ben homozigot sayısını değil, onu etkisiz elemanmış gibi sayarak heterozigot sayısı üzerinden işlem yapacağım. Baktığımızda arkadaşlar ne yapıyoruz? Ee, büyük A, Küçük b, küçük c ve büyük D ihtimalin genotipli gamet oluşturma ihtimalini soruyor bize. İki yolumuz var. Birinciyi anlatıyorum ilk önce. Heterozigot sayısından da iki üzeri ikiden dört çeşit gamet oluşturuyoruz. Bu o gametlerden bir tanesi mi? Evet. O yüzden bir bölü dört ihtimal diyebilirsiniz. Ya da hemen şurayı bir silelim. Ee, büyük A, küçük B, küçük C, büyük D'li bir gamet oluşturmak istiyorum değil mi ben? A'dan arkadaşlar hemen bakalım. A'dan kaç tane ne gelebilir? A'dan ne gelebilir? Büyük A gelebilir değil mi? Başka bir şey gelme ihtimali var mı? Yok. bir. Küçük B gelme ihtimali bir bölü iki değil mi? Çünkü ya da ne gelecek? E, büyük B gelebilirse o da bir bölü iki ihtimal. Küçük C gelme ihtimali o da bir. Büyük D gelme ihtimali o da bir bölü iki. Neden? Çünkü bir de küçük D ihtimali var. O zaman çarptığımda bir bölü dört olmuş oluyor arkadaşlar. Bu da diğer bir yöntemde. Hangisi sizin kolayınıza gelirse oradan devam edebilirsiniz. Buradaki e, işlemleri genel tekrar yapmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bağlı ve bağımsız genleri ve bunların karıştırılan kısımlarını birlikte görmüş olduk. Diğer videolarda görüşmek üzere. Beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.